Selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Bugün yanımda çöp poşetim var. Bitiremeden çöpe atmak zorunda kaldığım ürünler, bitirdiğim, memnun kaldığım, memnun kalmadığım, bir daha asla almam dediğim ürünler var. Yıllardır sosyal medya kullanan, bir sürü influencer takip eden biri olarak tabii ki ben de birilerinden bir şeyler görüp satın aldığım oluyor. Artık her şey çok pahalı. O yüzden tabii ki bir şeyi yalnızca birinden duyup direkt olarak satın almıyorum. Benim de önerdiğim ürünler oluyor. Siz de öyle yapmayın mesela. Sırf beğendim diye bir ürünü siz de beğeneceksiniz diye bir şart yok. Ben bir şeyi satın alıyorsam gerçekten birçok kişi de görmüş oluyorum ve kendim de çok merak ediyorum, yorumlarını okuyorum. Öyle satın alıyorum. Burada gösterdiğim ürünlerin çoğu sizin de başka influencerlarda da gördüğünüz ürünler olacak muhtemelen. Hiçbiri bana PR olarak gelmedi. Pardon, bir tane PR ürünü var ama onun hakkında da gerçek düşüncelerimi söyleyeceğim zaten. Bana cilt bakımı, makyaj kategorilerinde çok az içerik ürettiğim için pek ürün gelmiyor zaten <laughs> normal olarak. PR olarak gelse bile zaten gerçek düşüncelerimi söyleme şartıyla kabul ediyorum her şeyi. Kitaplarda da öyle, cilt bakımında da öyle. O yüzden size kalmış tabii ki ama bana güvenebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü paranızı çöpe atmanızı istemem. <laughs> Her neyse, şimdi bitiremeden çöpe atmak durumunda kaldığım bazı ürünleri göstereceğim. Daha sonra bitirdiğim ürünlere geçeceğim. Makyajla başlayalım. Wet n Wild geçen sene böyle bir ruj çıkarmıştı. Bu köpük yapıdaki rujlar normalde yeni bir formül değil. Ama Türkiye'de uygun fiyatlı markalarda hiç yoktu bu ürünler. O yüzden ben bunu görünce şok oldum ve direkt satın aldım. Rengi çok hoşuma gitmedi. Yani bayağı pembe görebildiğiniz gibi. Ama yapısı gerçekten çok güzel. Kalıcı da değil. Evet ama ben yani rujumu tazelemeye üşenmiyorum. Rujun hafif gitmiş <laughs> görüntüsünden de rahatsız olmuyorum. Her neyse, o yüzden bu ruju almıştım. Çok da beğendim. Bu geldikten bir iki ay sonra da Beaulis'te çok benzer bir seri çıkardı. Smooth It diye. Ben de Wet n Wild'ın rujunu çok beğendiğim için bu ikisini de aldım. Hem de renkleri çok daha benim günlük kullanabileceğim renktelerdi. Şöyle kapaklarını açarak göstereceğim size. Bu biraz fazla kahverengi ama yine de yani makyaja göre kullanabiliyordum. Bu pembe rengi gerçekten çok güzel. Ama birinci sorun öncelikle bakın. Ürün böyle çıkıyor. Yani ucunu görüyor musunuz? Her yere bulaşmış şekilde çok fazla. Yani bayağı sıyırarak kullanmam gerekiyor. Hadi diyeceğim yani Beaulis zaten uygun fiyatlı bir ürün. O yüzden çok önemli değil. Biraz daha çaba gerektirebilir uygun fiyatlı olduğu için. Benim için o sorun değil ama bunlar bozuldu. Hem de çok çabuk bozuldular. Yani bu poşette en eski ürünler bunlar olabilir. Aylar önce bozuldular. Nereden anladın diyeceksiniz. Çok korkunç kokuyor bunlar. İlk aldığımda da zaten hafif bir kimyasal kokusu var. Genelde Beaulis'in böyle likit ürünlerinde böyle şeyler duyuyorum. Hani kötü kokuyor, işte boya gibi kokuyor falan gibi. Beni çok rahatsız etmiyor o koku. Çünkü içine parfüm koymadıkları için öyle kokuyor muhtemelen. Ama bu bozulduktan sonra korkunç kokuyor. Gerçekten kesinlikle dudağıma sürebileceğim kıvamda değil şu an. Ayrıca Wet n Wild da yine pahalı bir marka değil yani. Hani bu bozulmamışken bunlar niye bozuldu anlamadım. Neyse, alternatif isterseniz böyle köpük yapıda ruj ben de denemek istiyorum diyorsanız da bir önerim olacak. Evet, ben Wet n Wild'ın formülünü beğendim ama renkler böyle çok günlük renkler değil bence. Özellikle biraz daha ben böyle günlük makyajımda soft makyajlar yapmayı seviyorum diyorsanız çok fazla o renkler yok. O yüzden Peripera'nın bu Ink Velvet ürünleri de yine benzer yapıda ürünler. Hem de tint olarak satıldıkları için silindiklerinde de arkada hafif bir renk bırakıyorlar. Piyasada alışkın olduğumuz o sıvı yapıdaki tintler gibi değil bunlar. Aynı o diğer anlattığım rujlar gibi Köpük yapıdalar. Bir sürü renk seçeneği var. Bende de iki tane rengi var. Ayrıca Missha'da çok sık indirim yapıyor bu ürünlerde. İndirimde bir tane Wet n Wild ruj fiyatına bunlardan deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Çöp. Yine bir Beaulis ürünü. Bu da aydınlatıcısı. Ben aydınlatıcı kullanmayı seviyorum. Burnumun ucuna, böyle yanaklarıma, hafif, göz içlerime. Genelde günlük makyaj yaptığımda da bunları sürüyorum. Normalde krem aydınlatıcı olarak Pastel'in Daylight aydınlatıcısını kullanıyordum. Ondan da gayet memnundum ama bir likit alternatif arayışına girdim. Özellikle likit allıklarımla karıştırarak sürebileceğim, yazın rahat kullanabileceğim bir ürün istiyordum. Bunu yine allıklarınızla karıştırıp böyle çok hızlı bir şekilde uygularsanız kullanabiliyorsunuz. Ama tek başına asla kullanılabilir bir ürün değil. Çünkü bakın şimdi göstereceğim. Böyle sürerken her şey çok güzel. Rengi, ışıltıları falan da güzel bence. Ama birincisi çok metalik bir aydınlığı var. İkincisi şu an videoyu kesmiyorum. Bu kadar. Yani bu kadar karıştırdım. Şu an elimin üstünde baya bir böyle soğutuyor gibi bir hissi var. Muhtemelen içinde alkol olduğu için çok hızlı bir şekilde kuruyor. Ve evet, şimdi hiçbir şekilde oynamıyor bu. Kalıcı olması iyi bir şey değil mi diyebilirsiniz ama hayır, iyi değil tabii ki. <laughs> Yani yapıştı, zamp gibi yapıştı şu an elimin üstüne. Normalde likit aydınlatıcılardan, krem aydınlatıcılardan beklentiniz nedir sizin <laughs> bilmiyorum ama benim beklentim başladığı bittiği yer belli olmasın, böyle yüzümün gerçek aydınlığı gibi görünsün, çok doğal dursun. Ama bu kesinlikle öyle bir aydınlatıcı değil. Saniyeler içinde direkt olarak sabitleniyor ve dağıtamıyorsunuz. Şu an parmağımdan bile çıkmıyor. O yüzden kullanımı inanılmaz zor bir ürün. Bunun yerine başka bir likit aydınlatıcı aldım ve o varken de bunu tekrar kullanmak için böyle her seferinde uğraşmak istemiyorum. O yüzden çöpe atıyorum. Yani kötü bir ürün olduğu için arkadaşlarıma da veremem çünkü. Aydınlatıcı demişken bu ürüne devam edebiliriz diye düşünüyorum. Bu Technic'in Pro Filter'ı hangi ürüne muadil olarak çıkarıldığını tahmin edebiliyorsunuzdur. Burada ismini söylemeyeyim ama cam kabından falan bile anlaşılıyor yani. Bu ürünü ben ilk aldığımda bir vlogumda beraber denemiştik diye hatırlıyorum. Evet, bir vlogumda ben bunu beraber sizinle denedim. O videoda da söylemiştim zaten. Rengi bana biraz koyu gelmişti. Şimdi bu tarz ürünleri ben hani aydınlatıcı baz olarak kullanılabilecek ürünleri yalnızca yanaklarıma sürmek istiyorum. Ama bunu yanağıma sürersem bronzer yerine falan sürmem gerekiyor. Çünkü en açık rengi olmasına rağmen çok koyu bir renk ve koyuluğu da güzel bir koyuluk değil. Bayağı böyle sarı, turuncu gibi duruyor ciltte. Dağıttığınızda da böyle incelmiyor. Oldukça kalın yapılı bir ürün. Yine de ben az bir şey sürerek, fondötenimle karıştırarak bunu kullanmaya çalışıyordum. Ama şunu fark ettim. Bunu ne zaman kullansam benim cildimde ciddi anlamda sivilce çıkıyor. Dolayısıyla kullanılması imkansız bir ürün değil. Belki ten renginiz benden koyuysa size uygun olabilir. Sadece yanaklarınıza kullandığınızda çok ağır da gelmeyebilir ama benim cildime ağır geldi. Rengi hiçbir şekilde anlaşabildiğim bir renk değil. Yani yazın bile koyu geliyor. Yazın bile turuncu duruyor yüzümde. Ve cildimde sivilce çıkardığı için de hiçbir arkadaşıma vermek istemiyorum. Bunu zaten böyle Pompalı değil, sürmeli bir aplikatörü var. Kimseyle paylaşamam. Bu da maalesef paramın çöpe gittiği ürünlerden biri oldu. Videonun başında PR olarak geldi diye bahsettiğim marka buydu. Bu marka birçok ürününü bana PR olarak yolladı ama genel olarak çok kaliteli bulmadım içeriklerini. Yine de yüz yıkama jellerini falan banyoda kullanmaya devam ediyorum. Hani çok kötü değil veya vücut yağı var, o da güzeldi. Onları kullanıyorum ama bu peeling ürünü şöyle bir ürün. Şu an sıkıp <laughs> göstermek istemiyorum, her yeri mahvedeceğim. Ama bunun içinde karbomer var. Bu içerik birkaç yıl önce viral oldu. Hatta Missha'nın böyle bir ürünü vardı. Türkiye'de ilk o sattı galiba. Çok viral olmuştu o dönem. Nereye sıkarsanız sıkın. Böyle biraz ovaladığınızda tanecikler oluşmaya başlıyor. Sanki derinizi eksfoliye ediyor gibi. Sanki böyle ölü deriyi atıyormuş gibi görünüyor. Ama aslında ürünün kendisi topaklanıyor. Ve o topaklanan ürünü de elinizin işte artık nereye sürdüyseniz oranızın üstünde ovaladıkça hafif eksfoliye ediyor. Yani aslında fiziksel bir eksfoliyasyon yapıyor bu ürünler. Bununla ilgili bir sıkıntım yok. Zaten topaklanan ürün sert bir şey değil sonuçta. Arada bir kullanılabilir diye düşünüyorum. Ama birincisi benim cildimde etkili olmuyor. Yani ben çok sivilceli ve komedonlu bir cilde sahibim. Bana asla yeterli gelmiyor bu peeling. Dolayısıyla peeling akşamlarımda bunu yapmak istemiyorum. Pek bir faydasını görmüyorum. Kendi asitli ürünlerimi kullanmak istiyorum. Diğer akşamlarda başka içerikler kullanıyorum. Peeling yapmak istemiyorum falan. Ben bunu hiç kullanamadığım için duşa bıraktım. Ama duşta da kullanamadım. Çünkü vücudunuzda en ufak bir kıl bile varsa, yani kılın olduğu yere böyle yapışıyor ve kıl kökünden çıkarmanız çok zor oluyor. Çok fazla su harcamanız gerekiyor. Arındırması hiç kolay değil. O yüzden hiç mantıklı bir ürün gibi gelmedi bana. Yani vücudumda bile kullanamadım. O yüzden çöpe gidiyor maalesef. Bitiremeden çöpe attığım ürünlerin sonuna geldik. Şimdi kullandığım, bitirdiğim, nispeten sevdiğim ürünlere geçeceğiz. Bunlardan da bazılarını tekrar alırım, tekrar almam diye kategorize edebilirim. Karışık sırayla gideceğim. İki tane yüz yıkama jelim var. Biri Cosmed'in. Diğeri ise kabı böyle harap olmuş Coskin <laughs> markasının. Bunu ben dibinde çok az kaldığında duşakabine bırakmıştım. Duşta kullanırım diye. O yüzden her yeri parçalandı suyun altında kaldığı için. Bu zaten yağlı ciltler için üretilmiş bir yüz yıkama jeli. Bu ise kuru ciltler için. Yani böyle bir ayrım var ikisinin arasında. Bu çok daha nazik. Bu çok daha güzel temizliyor. Fazla köpürüyor. Cildinizi kurutmuyor. Benim cildim karma bu arada. Ama özellikle fazla hareket ettiğim dönemlerde, spor yaptığım zamanlar veya sıcak havalarda çok daha yağlı bir hale geliyor tabii ki cildim. Özellikle o zamanlarda kullanarak bitirdim bunu ve çok güzel arındırdı gerçekten cildimi. Tekrar alabileceğim bir ürün. Benim genelde iki farklı yüz yıkama jelim açık oluyor. İşte biri biraz daha yağlı ciltlere özel, derin temizlik yapan, asitli temizleyiciler oluyor. Diğeri ise bunun gibi kuru ciltlere özel üretilmiş çok daha nazik ürünler. Haftanın bazı akşamları ihtiyacıma göre ya daha nazik olanı kullanıyorum ya da daha derin temizlik gerekiyorsa diğerini kullanıyorum. Bu da yine nazik temizleyici kullandığım akşamlar için gayet uygun bir temizleyiciydi. Beğendim. Özellikle kuru ve hassas ciltlerin severek kullanabileceği bir ürün. Ben asıl bu markanın toniğini merak ediyordum. Onu alırken ikinci ürün 1 TL kampanyası vardı galiba. Öyle almıştım bunu da. Genelde zaten yüz temizleme jellerimi bu şekilde alıyorum.
O yüzden yani deniyorum. Genelde zaten kuru ciltler için olan temizleme jelleri şu an çok arttı ve arındırıcı yüz yıkama jellerinin içinde farklı farklı asitler olabiliyor, farklı aktif içerikler oluyor. O yüzden onları farklı farklı deneyebiliyorum. Hepsinin farklı bir etkisini de gözlemleyebiliyorum ama bu kuru ciltler için olan nazik temizleyiciler arasında çok fazla fark göremiyorum açıkçası. O yüzden yine bu markadan bir alışveriş yaparsam bunu alırım. Beğendim, severek kullandım. Ama illa alırım dediğim bir ürün değil. Sırası gelmişken aynı markanın toniğinden de bahsedebilirim bence. Ben bu toniği Yağmur Vardar'da görmüştüm galiba. Evet, Yağmur Vardar'da gördüm ve genelde rutinimde bir tane nemlendirici tonik oluyor. Çünkü nemlendirici tonikleri hem sabah hem akşamları kullanabiliyorum. Ve akşamları cildim ne kadar kuru hissederse hissetsin, zaten çok kuru bir cildim olmadığı için nemlendirici toniği böyle kat kat sürerek üstüne ince bir nemlendirici krem sürüyorum ve bu şekilde cildimi neme doyuruyorum. Cildimi yağlandırmadan bu şekilde nemlendirebiliyorum. Size de tavsiye ederim o yüzden nemlendirici tonikleri. Bu toniği beğendim. Hyaluronik asit içeriğini seviyorsanız bu serumu da beğenirsiniz bence. Ben severek kullandım, bitirdim. Ama artık nemlendirici tonik aşamasında kullandığım ürünün hem nemlendirici hem de cildimi yatıştırıcı bir ürün olmasını istiyorum. Ve piyasada çok fazla böyle ürün var. Özellikle Kore kozmetiğinde cildi yatıştırıcı, iyileştirici özelliği olan bitkisel içeriklerin kullandığı çok güzel ürünler var. Onları daha çok tercih ediyorum. Türkiye'de de True Care markasının var. Önceki videomda onun da toniğini bitirmiştim, göstermiştim galiba. O da çok sevdiğim bir üründü. Şu an Haruharu'nun bir toniğini kullanıyorum. Ondan da çok memnunum. O yüzden daha çok böyle bu tarz ürünleri alırım bundan sonra. Tekrar bu toniği almam gibi geliyor. Ama tabii sizin cildiniz çok alerjikse, ben bitkisel içerik falan denemek istemiyorum ya alerjik reaksiyon gösteririm diye korkuyorsanız bu toniği tercih edebilirsiniz. 1, 2, 3 tane nemlendirici krem bitirmişim. Piu markasının leke karşıtı ve cilt tonu eşitleyici kremini bitirmişim. Bunu özellikle yazın cildimde çok kullanıyorum ben. Bütün vücudumda kullanıyorum. Özellikle ellerimde kullanıyorum. Çünkü başörtülü olduğum için ellerim açıkta oluyor, yüzüm açıkta oluyor ve ne kadar güneş kremi tazelersem tazeleyeyim yine yüzüme daha çok dikkat edebiliyorum ama elimi sık sık yıkadığım için bir şekilde böyle şurada bir iz oluşuyor. O yüzden böyle elimin rengi açılsın, kolumla aynı renk olsun diye böyle leke karşıtı kremler kullanıyorum. Yani güzel bir krem. Ben zaten bunun diğer versiyonunu da kullanmıştım, dümdüz olan versiyonunu. İkisini de severek kullandım. Yine alırım, yine kullanırım. Çünkü çok uygun fiyata geliyorlar ve çok kolay emilen ürünler bunlar. Sadece kışın benim vücudum çok kuru olmuyor aslında ama bazı yerlerde egzamam var. Dolayısıyla ayrı ayrı <laughs> kremler kullanmak yerine bir tane böyle çok iyi nemlendiren, üre içerikli bir krem kullanıyorum. Yani bunlar bana yetmeyebiliyor kışın. O yüzden kış döneminde tekrar almam ama bahar dönemi <laughs> geldiğinde bunlardan muhtemelen 2 kutu daha tekrar alırım. Size de tavsiye ederim. Özellikle vücudunuzda kullanmak için. Bunu yüzünüzde de kullanabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Ben dediğim gibi cildim çok problemli olduğu için hem siyah nokta, hem komedon, hem akne, hem leke sorunlarıyla uğraşıyorum. O yüzden genelde hem yüz yıkama jelim, hem toniğim, hem de Serumumun içinde bir aktif içerik oluyor. Bu sorunlara yönelik bir aktif içerik oluyor. Dolayısıyla krem aşamasına geldiğimde böyle içinde hiç aktif içerik olmayan dümdüz kremler tercih ediyorum. Bunun içinde arbutin olduğu için evet çok güçlü bir içerik değil. Ben arbutin serumu da kullanıyorum bazı akşamlar. Ama krem aşamasında aktif içerik kullanmayı tercih etmiyorum. O yüzden bunu da yüzümde hiç kullanmadım. Daha çok vücudumda kullandım. Dümdüz olan versiyonunu yüzümde de kullanmıştım. Bir sivilcelenme görmemiştim. Ama çok çok uzun süreler kullanmadığım için yüzümdeki etkisi hakkında yorum yapmak istemiyorum. İkinci kremimiz bu Skin Master'ın hassas ciltler için olan cilt bariyeri onarıcı kremi. Bundan ben şişelerce bitirdim. Bir dönem yalnızca bu kremi kullanıyordum. Çünkü hem çok uygun fiyatlıydı hem de cildime çok iyi geliyordu. Ama bu ürünün paketlenme şekli çok kötü. Önceki videomda da galiba ben yine bu üründen göstermiştim size. Elimdeki artık stoklar bitti. O yüzden bir videomda daha görmeyeceksiniz muhtemelen. Şu an elimde başka stoklar var çünkü. Ya şunun şöyle olması, dibinde ürün kalması, bunu sıyıra sıyıra kullanmaya çalışmak falan beni çok sinir ediyor. Başka alternatifler varken bunu tekrar almam. Ama kullanırken memnun kalarak kullandım. Paketleme sorununu çözerlerse bir daha alırım. Son nemlendiricim de Shiwei'in bu nemlendiricisi. Bu galiba geçen sene çıktı. Yeni çıkan bir ürün diye biliyorum. Bu sene içinde de çıkmış olabilir. Dibini sıyırdım gördüğünüz gibi. Evdeki herkes çok sevdi bu <laughs> nemlendiriciyi. Ablamın cildi çok daha yağlıdır bana göre ve böyle yapışkan his bırakan hiçbir şeyden hoşlanmaz. O da severek kullandı. Ben de çok severek kullandım. Tekrar tekrar elimi içine değdirmeyeceğim ürünler olmasını tercih ederim açıkçası kremlerimin. Yani böyle direkt sıkmalı bir şişeye koymanız çok güzel olmaz mı sevgili markalar? En hijyenik yönü bu değil mi yani bu kremlerin kullanım şekli olarak? Tek şikayetim bu. Onun dışında gerçekten çok güzel nem veren bir nemlendiriciydi. Uzun bir sürede kullandık çünkü küçük bir miktarı yetiyordu zaten yüze. Sürdükten sonra cildinizi gerçekten pamuk gibi hissettiren bir kremdi. Yoğun nem vermesine rağmen cildimi ekstra yağlandırmayan bir kremdi yine bu da. O yüzden dediğim gibi çok severek kullandım. Tekrar alabilirim ama böyle çok indirimde görürsem alırım. Yani ürün çok güzel dediğim gibi çok memnun kaldım. Ama böyle parmağını tekrar tekrar içine sokma olayından hoşlanmıyorum. Evet, cilt bakımı yaparken zaten elimi 50 defa yıkıyorum. Tertemiz parmağımı sokuyorum içine, evet. Ama yine de ne bileyim o parmak sokma olayı benim çok hoşuma gitmiyor. Sıkmalı tüpte olan ürünleri tercih ederim her türlü. Bunu böyle çok indirimde denk gelirsem yine alırım yalnız, onu söyleyeyim. Ama <laughs> şu anlık böyle tekrar özellikle bunu alırım diyebileceğim bir ürün olmadı kutusundan dolayı. Bu poşet dolana kadar yalnızca bir tane serum bitirmişim. Ben de inanamıyorum ama Likape'nin bu Azelaic Asit serumunu bitirmişim. Şu an çoğu serumum dibinde. O yüzden bir sonraki bitenler videosunda 6 ay sonra <laughs> falan yani muhtemelen 5-10 tane serum olur. Hepsi aynı anda biter. Bunu ben severek kullandım. Azelaic asit içeriğini ilk defa Likape'nin ürünüyle denedim. Bütün yüzüme kullandığım başka asit ürünleri var. Yani genelde peeling aşamasında bütün cildime hafif bir asitli ürün kullanmayı tercih ediyorum. Ya tonik olarak ya yıkanabilir bir peeling olarak. O yüzden ben böyle serum ürünleri bütün yüzüme sürmüyorum. Hani çok yoğun olur diye.
Yalnızca çok sorun yaşadığım yerlerime sürüyorum. Özellikle sivilcelerin üstüne 1-2 gün üst üste sürdüğümde çabuk söndüklerini fark ettim. Leke bırakmadan geçtiklerini fark ettim daha da önemlisi. Dolayısıyla bu içeriği çok sevdim. Likapen'in de ürününün gayet etkili olduğunu <laughs> gözlemlemiş oldum. Aynı içeriği farklı markalardan da tecrübe ettiğim için bundan sonra Mia Clinica'yı aldım. Onu da çok severek kullanıyorum şu an. Hangisi daha iyi bilmiyorum açıkçası. Yani ikisini de severek kullanıyorum. Bunu kullandım, bitirdim. Onu da kullanıyorum dediğim gibi. Çabuk bitmez zaten. Dediğim gibi sadece lokal olarak kullandığım için çabuk bitecek bir serum değil benim için. Mia Clinica'nın serumu bittiğinde tekrar bunu da alabilirim. Severek kullandığım bir ürün oldu. Isana'nın diğer deodorantları nasıl bilmiyorum. Ama ben bu deodorantını hiç sevmedim. Normalde ben Exo markasının deodorantlarını kullanıyorum ve çok severek kullanıyorum. Fiyatları da iyi gayet. Bunu sırf böyle farklı bir şey denemiş olmak için almıştım. Ter kokusu sorunu çok yaşamayan biri olarak bile bu ürün beni hiç memnun etmedi. O yüzden zaten genel olarak önermeyeceğim bir ürün. Bir de bendeki bozuk mu bilmiyorum ama şunun sıkma şeyine bakın arkadaşlar. Yani ne yapıyorsun? Minicik basıyorum ve her yer bembeyaz oluyor. Ki bu içinde çok çok az ürün kalmış hali yani. O gördüğünüz beyazlığın 5 katını falan çıkarıyordu bu ilk zamanlar. Böyle çok yakınına sıktığımda bile şu an elimi ıslatmıyor ama hala böyle bembeyaz bir şey salıyor ortama. Ve bütün odayı koku kaplıyor. Yani hiç rahat kullanabildiğim bir ürün de olmadı. Etkisini de görmedim. O yüzden bir daha almam bu ürünü. Kimseye de tavsiye etmem. Son bir bakım ürünü olarak da diş ipini koymuşum. Oral-B'nin bu Satin Tape yazan diş iplerinden kullandım, bitirdim bir tane. Ben diş ipi kullanmayı çok seviyorum. Ağız temizliğinde çok önemli bir adım kesinlikle diş ipi kullanmak. O yüzden sürekli farklı farklı diş ipleri deniyorum. Colgate'in diş iplerini hiç sevmiyorum. Özellikle bu kalın olanlar hasır ipi gibi yani. Dişlerimin arasına soktuğum an gerçekten dikiş ipi sokmuş gibi hissediyorum. Bu yine fena değildi. Bu da biraz güçsüzdü. Kolay kopuyordu falan ama en azından hassas bir diş ipi olduğu için, ince olduğu için diş aralarına kolayca girebiliyordu. Kolay bir şekilde halledebiliyordum. Sadece biraz fazla ip kullanmam gerekiyordu sürekli <laughs> koptuğu için. Onun dışında bir sorunu yoktu. Diş ipi mevzusunu hiç konuşmuyoruz. Yani kimsenin böyle diş ipi önerdiğini görmüyorum. Sizin önerdiğiniz diş ipleri varsa markasıyla, modeliyle birlikte aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bir markanın bir sürü farklı diş ipi olabiliyor. Evet, mükemmel diş ipi arama yolculuğuma başladım. Lütfen siz de <laughs> aşağıya yazın bir şeyler. Şöyle 3 tane kapatıcı bitirdim. 2 tanesi aynı markanın, aynı ürününden farklı renkler. Revolution'un bu Conceal and Define kapatıcısı. Bendeki C3 ve C4 renkleriydi. Aslında C3 bana uyuyordu. C4 biraz fazla pembe geliyordu. Daha çok ablam kullandı bunu. İkisinin de dibini sıyırmadık açıkçası. Çünkü ikimiz de memnun kalarak kullanmadık bu kapatıcıları. Bozulmadan bitireyim bir şekilde diyerek kullandım. Çok fazla çizgileri doluyor. Yani daha 23 yaşındayım. Hangi çizgime doluyorsun? Böyle olmayan çizgilerime doluyordu resmen. Parçalanıyor aslında göz altınızda. Tam olarak çizgiye dolmak da denmez ona. Ama gülme çizgilerinizi falan da belli ediyor. Yani ben Kırışıklığı olan bir insan değilim. Kendine gel lütfen. Ve çok kuru ciltli bir insan da değilim. Öyle olmasına rağmen gözaltı kremi falan da kullanıyorum ve buna rağmen parçalanıyor gözaltımda. Başka kapatıcılarımla kullanıp çok sevdiğim pudraları sürdüğümde de sabitlenmiyor. Yani çok garip bir ürün. Hiç severek kullanamadım ben bunları. Ayrıca diğer renklerini bilmiyorum ama bu iki rengi de kullandıktan sonra oksitleniyor. Bilmiyorum kimin cildine uygun olur. Ben kimseye tavsiye edemiyorum şu an. Hani uyabilecek birini düşünmüyorum. Dediğim gibi cildim kuru olmamasına ve güzelce nemlendirmeme rağmen benim gözaltımda parçalanıyor bu ürünler. Yüzüm ve gözaltım için de sürekli farklı farklı kapatıcı kullanmıyorum. Zaten yüzümde de beğenmedim. Bir sivilceye sürdüğünüzde de yine parçalanıyor. Bütün kurulukları belli ediyor falan. Bence güzel kapatıcılar değiller bunlar. Ama bu mükemmel bir kapatıcı. Essence'in Skin Lovin' Sensitive Concealer'ı. Mükemmel bir üründü. Bunun maalesef bu versiyonunu artık Türkiye'de satmıyorlar. Niye bilmiyorum ama satmıyorlar. Aslında rengi bana mükemmel uymuyor. Çok sarı kalıyor birazcık. Ama yani yine de kullandım. Bayağı sıyırarak kullandım. Bakın kupkuru <laughs> çıkıyor artık içinden bu. Tıpasını falan çıkarıp kullandım. Zaten gramajı az olan bir üründü. Çok güzel serum yapıda bir concealer. Biliyorum NYX'in de böyle bir serum yapılı concealer'ı var ve herkes çok beğeniyor. Muhtemelen kullansam ben de beğenirim. Ama NYX'te şu an L'Oreal'in ve L'Oreal'den herhangi bir ürün almak istemiyorum. Artık Türkiye'de satılmadığı için öneremiyorum kimseye ama Almanya'da <laughs> falan yaşıyorsanız bu ürünü alabilirsiniz. Çok ucuz ve çok güzel bir gözaltı kapatıcısı. Yani bütün yüzde güzel duruyor zaten. Çok böyle ciltle bütünleşen bir ürün. Ama özellikle gözaltınızda mükemmel. Yani inanılmaz kapatıcı bir ürün değil ki ben göz altlarımda çok morluk olduğu için aslında biraz daha kapatıcı ürünleri seviyorum ama günlük olarak fondöten kullanmadığım için yalnızca göz altımda biraz daha yarı saydam ürünler daha iyi duruyor. Daha makyaj yokmuş gibi görünüyor ve bu ürünle gerçekten makyaj yokmuş gibi görüntüsünü alabiliyorsunuz. Çünkü hiçbir şekilde belli olmuyor ciltte. Çok güzel bir ürün gerçekten. Yani Essence bu kadar yalvardım. Bu kadar bu ürünü seven bir insanı markada olsan duyunca üzülmelisin yani. Bilmiyorum. Türkiye'ye gerçi Essence'in yollamadığını sanmıyorum. Watsons getirmiyordur muhtemelen. Neyse, sinirlendim yine. Allah aşkına bana bu ürünün formülünü bilen varsa buna benzer bir ürün önersin Türkiye'de. Hayvan deneyi yapmayan ve L'Oreal grubunun olmayan bir markadan. Fiyatı fark etmez. Gerçekten artık bu noktadayım. Bundan biraz daha kapatıcı da olabilir. Ama böyle serum yapıda hayvan deneyi yapmayan bir markadan lütfen bana kapatıcı önerin arkadaşlar. Rica ediyorum. Geçtik. Artık dışındaki yazı tamamen silindi ama Pastel'in bu Plump Lip Gloss'unu bitirdim. Bendeki şeffaf olandı. Sevdim. Fena değildi. Aplikatörü böyle büyük olduğu için nemlendirici sürer gibi sürekli sürerek bitirdim. Hissi de güzeldi. Yani bu plump diyor ya, aslında dudağınızı dolgunlaştırmıyor. Rengini bile değiştirmiyor dudağın. Hani normalde dolgunlaştırıcı ürünler yaktığı için cildinizi bildiğiniz kızarıyor dudaklarınız. Dudağınız, dudağınızın çevresi kızarıyor. Öyle büyütüyor zaten o ürünler dudaklarınızı.
Ama bu öyle bir etki yapmıyor. Sadece hafif bir naneli bir şey sürmüşsünüz gibi. Hafif Blistex gibi bir hissi var bunun. Evet, Blistex'le aynı galiba bunun hissi hatırladığım kadarıyla. Yani fena değil. İndirimde görürsem belki tekrar alırım. Ama çok da bayıldığım bir ürün de olmadı. Başka markaların şeffaf glosslarını denemeye devam ederim diye düşünüyorum. Yine pastelim bu rimeli. Ben bu rimeli çok seviyorum. Özellikle aplikatörünü ve aplikatörünü şu an çıkarınca şu anda da çok sevdiğim Essence'in rimelinin aplikatörüyle çok benzediğini fark ettim. Size de göstereyim hatta. Bakın bu da şu anki favori rimelim. <laughs> Harbiden benziyorlarmış. Kısa olan pastel, uzun olan Essence. İkisi de çok sevdiğim maskaralar. Zaten aplikatörleri çok benziyor gördüğünüz gibi tekrardan. Ve bu çok uygun fiyatlara satılabiliyor. Öyle denk geldiğimde ben tekrar alırım, kullanırım bunu. Tek sorunu çok çabuk kuruyor bence bu ürün. Bunu yalnızca ben mi yaşıyorum bilmiyorum. Ama çabuk kuruyor. Tek sevmediğim yanı bu diyebilirim. Yine de uygun fiyatlı bir ürün olduğu için belki göz ardı edilebilir. Tekrar alabilirim bu ürünü. Son ürünümüzdeyiz ve o da bu Essence'in Liquid Eyeliner'ı. Ben bunu yıllar önce kahverengisiyle birlikte almıştım denemek için. Çok fazla eyeliner sürmüyorum ama zaten küçük, hani bitiririm ikisini de kullanırım diye düşündüm. Yıllar geçti ama evet bitirdim sonuç olarak. Kahverengi olan tam bitmedi ama o da bayağı bir kurudu. Muhtemelen bir sonraki bitenler videosunda da onu görürüz. İkisini de severek kullandım. Fena değiller. Hiç akma yapmadı kullandığım süre boyunca. Yalnızca kurumaya başladıktan sonra parçalanmaya başlıyor. Yani bir yerden bir kere geçebiliyorsunuz. Bir kere daha üstünden geçmeye çalıştığınızda topaklanıyor. Veya işte gözünüzü açıp kapadıkça birazcık parçalandığını görüyorsunuz rimelin. Ama dediğim gibi akma yapmadı. O yüzden bu fiyata fena ürünler değiller. Sadece ben eyeliner sürmeyi çok beceremiyorum. Yani far fırçasıyla bir şeyler yapmayı başarabiliyorum. Fena değilim diye <laughs> düşünüyorum. Uzun fırçayla bir şeyler yapabiliyorum yani. Ama bu minicik fırçalarla pek beceremiyorum. Elim çok titrediği için galiba. Bir tane eyeliner ihtiyacım var galiba şu an. Yani çok kullanmadığım için eyeliner aslında tekrar tekrar satın almak istemiyorum. Çünkü kuruyup ziyan da olabilir. Ama arada bir de sürüyorum. Hani lazım da oluyor. Tekrar bundan da almak istemiyorum. Eyeliner önerileriniz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Belki bu kapta satılan Kiko'nun ya da Inglot'un falan eyelinerlarından alırım. Onlar çok çabuk kurumuyorsa bir araştırıp ona göre onlarla alırım. Çünkü dediğim gibi far fırçasıyla çok daha rahat bir şekilde <laughs> eyeliner çekebiliyorum ben. Evet, buraya kadar geldiyseniz tebrik ediyorum sizi. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır videoyu izlerken. Fikirlerinizi aşağıya yazarsanız çok mutlu olurum. Siz bu ürünlerden hangilerini kullandınız? Hangilerinden memnun kaldınız? Hangilerini hiç sevmediniz? Merak ettiğiniz ürünler var mıydı? Sizi vazgeçirdiğim veya almaya ikna ettiğim <laughs> ürünler oldu mu? Aşağıya bekliyorum mutlaka yorumlarınızı. Çıkmadan önce videoyu bir de beğenip kanalıma abone olabilirsiniz isterseniz. Görüşürüz bir sonraki videoda.